Ses gelmiyor Mike'a. Vay vay vay. Ay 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 ay. Ver bakayım ki. Ah. Ay ay. Eh, eh. Gördüm manitayı mekanın çıkışta. Camı açtım, hmm, acil yanaştım. O da hasta oldu ilk bakışta. Dedim ki sus, hemen gidelim aşkım. Acil radyoda sesi açtım. Çalıyor LVBEL C beş gaz pedal. Kız dedi bu şarkıyı çok seviyorum aşkım. Vallahi sana helal. Işıkta durdum, pişler yanaştı. Dedi ki kalkalım, bende Honda var. Benim kız bir anda bana yanaştı. Dedim ki yarağı yedim, bende turbo var. Geçtim hepsini, döndüm köşeden. Yaşadım hayatı hep neşeden. Bebeğim ben sevemem seni, tripsin hep bir şeyden. Tamam tamam tamam, canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam, biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam, canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam, biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Keyfim hep süper, C beş rap süper. Onlar eleştirir, baba Porsche sürer. Yoktu eskiden onlar, aptal boş geldi, boş gider. Gördüm sarışını aradan, brum çok hızlı arabam. Gelirse gelsin canım, yoksa ben seni aramam. Hey. Ne oluyor sana kızım, öl demeler. Yaptın insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler. Dön demeler, bana dön demeler. Senin unuttum ismini, neydi ya? Üf, bana neydi ya? Benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok harbi ya. Baba çok harbi ya. Tamam tamam tamam, canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam, biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam, canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam, biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Ta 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 tamam. Ta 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 tamam. Ta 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 tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.